Arkadaşlar merhabalar, ben Cansever Uçar Yazıcı. Engelli kamu personeli seçme sınavına başvuramayan arkadaşlarımız vardı. Maddi durumundan, raporu yetişmediği için vesaire birçok durumdan dolayı başvuramamışlardı. Şimdi onlar için bir fırsat, lütfen bunu da kaçırmayın. yedi sekiz Mart tarihlerinde başvuru, geç başvuru işlemleri açılacak. Geç başvuru işlemlerinin diğerinden bir farkı var sadece. Başvuru ücreti yetmiş beş lira değil de iki katı civarında bir şey olacak. yedi Mart'ta ben de bizzat kendim sizinle beraber başvuracağım ve nasıl başvurduğumu sizlere Ö S Y M ekranından göstereceğim. Ama şöyle bir şey var. Arkadaşlar lütfen fotoğraflı kimlik kartınız, engelli belgeniz, yüzde kırk ve üzeri engelli belgenizle beraber Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'ne gidin. Bir an önce hatta gidin, danışın çünkü az vaktimiz kaldı. Yapmanız gereken işlemleri birebir öğrenin ve YouTube'daki kanalımdaki bu konuyla ilgili videolara bakmayı sakın unutmayın. Arkadaşlar merhabalar, ben Cansever Uçar Yazıcı.